Yozgat'ta şebeke suyu isale hattı yenileme çalışması sırasında iş makinesinin doğal gaz hattına zarar vermesi sonucu durdurulan gaz akışı yeniden aktif hale getirildi.
Öncelikle geçmiş olsun. Bugün akşam saatlerinde doğalgaz hattımızda meydana gelen arızadan dolayı doğalgaz şu an Yozgat genelinde kesildi. Ancak biraz önce yetkili arkadaşımızın söylediği hastanelerimize gazımızı verdik. Fırınlara gazımızı verdik. Sağlık ocaklarına gazımızı verdik. Cezaevine gazımızı verdik. Ve vermeye devam ediyoruz. Tabii şu an gazın evlere giriş bağlantının hepsini kontrol edeceğiz. Sabaha kadar bütün evlere girişleri kontrol edip evet, gaz bağlantılarına bakıp ondan sonra gazımızı vereceğiz. Tabii Rabbim büyüğünden korusun, beterinden korusun. Tekrar Yozgat'ımıza geçmiş olsun diyorum. Ekiplerimizi de inşallah en kısa zamanda arızaya giderip evlerimizi doğalgazı vereceğimizi buradan belirtmek istiyorum. Geçmiş olsun arkadaşlar. Arkadaşlar kolay gelsin. Hadi ellerinize emeklerinize sağlık inşallah.